Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün de sizler için soğuk çorba tarifini hazırladım. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir çorba. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifime şehriyeleri haşlamakla başlıyorum. Kaynayan suyun içerisine bir su bardağı tel şehriye ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Şehriyelerimizi kaynamaya bırakıyoruz. Arada bir karıştırarak. Şehriyeleri kontrol ettiğimde yumuşamışlar. on dakikanın sonunda süzgeçten geçireceğiz. Soğuk suyun altına bırakarak şoklama yapıyoruz. Daha sonra bir kabıma üç su bardağı kadar yoğurt ekliyorum. Bir diş sarımsak rendeliyorum üzerine. Bir tatlı kaşığı kadar da kuru nane ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz. Malzemelerimizi güzelce karıştırıp kalan diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırdım. Daha sonra soğutmuş olduğum şehriyelerimi ekliyorum. Bir su bardağı haşlanmış mısır ekliyorum. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle beraber açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir su bardağı da soğuk su ekliyorum.
Çok az malzemeyle muhteşem bir çorba. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sıcak yaz günlerinde kase kase içeceğiniz. Birkaç küp buz ekliyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Yorum ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.